Çok sağ olun başkanım. Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz. Başkanım nasılsınız? Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Günaydın, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Nasılsınız? Sağ olun. Teşekkür ederim.
Tarihini benimseyen, gerçekleştirilen inkılapların savunucusu, vatan arkadaşları Bekçi Hasan ile anma programına
Rahat! Hazır ol! Tüfek! Omza! Selam! Dur! Dikkat! Niye çalmıyor bunlar?
en çok Menemen Yıldıztepe'de yükselen 3 sütunlu Kubilay Anıtı'nın iki Cumhuriyeti koruyacaklar ve kollayacaklar çoktur.
Ve akılcılığı seçmektir. Kubilay olmak, dini ve dini duyguların sömürülmesi değil, dini duyguların milletimizin huzur ve güvenliğini sağlamak için canını seve seve vermiş şehitlerimizi rahmet ve minnetle, kahraman gazilerimizi şükranla anıyor.
Emanetiniz Türkiye Cumhuriyeti ve Türk
Bekçi Şevki'yi 93. yılında anma programı tazeleyecek ve kuvvetlendirecek olanlar çoktur. Çünkü her
Selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ya Rabbi Rahmansın, Rahimsin, mülkün sahibisin. Bir Ya Rabbi. Başta bugün kendileri Gazi Mustafa Kemal olmak üzere bu toprakların bizlere ulaşması için, bütün şehitlerimizin ruhu için, Allah rızası için. El Fatiha.
Buraya gel istersen.
Yüreğinize sağlık. Teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık. Çok şeref
Babanın ellerinden öpüyorum.
Sağ olun efendim.
Çok selamlar. Çok selam.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet!
Bugün ne yapacağından emindim. Ne sabah törende 10 kişiydik ne de bu tepede. Umut Cumhuriyet'tedir, umut bizdedir, umut hepinizdedir. Bundan sonra çağrılın, çağrılmayın. Size ihtiyaç olan her yerde çok olmamız, kalabalık olmamız, dayanışmamız ve gücümüzü göstermemiz gereken her yerde hep birlikte olmaya, hep birlikte mücadele etmeye var mıyız? Var mıyız? Var mıyız? Uzaklardan duyulsun. Bir kez daha soruyorum. Var mıyız? Hep birlikte başaracağız. Biz çokuz ve biz kazanacağız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Olamaz.
Salıverilmesine, kayrılmasını istemeyecektir.
Koşucularımızı 695 koşucu arasından genç kadınlar kategorisinde üçüncülük ödülünü Sayın Erdemir alıyor. Değerli koşucularımızdan sahnede bizlerle kalmalarını arz ediyoruz. Final hatıra karemizde hep birlikte olacağız ve büyük kadınlar tebrik ediyoruz değerli koşucu. Sahibimiz Sayın Kerem ve büyük geliyor sıra büyük erkekler birincilik ödülü sahibimiz Sayın Ufuk Arda. Bu anlamlı günü bizlerle birlikte daha da değerli hale getirdiğiniz için her bir değerli koşucu.
Kubilay'ın şehit edilişinin 93. yıl dönümünde anma törenlerine katılmak için Menemen'deydik. Ve bugün genel başkan seçildikten sonra İzmir'deki ilk resmi programımızdı. Onun için İzmir il binamıza gelmeyi, il başkanımızı, il yöneticilerimizi, milletvekillerimizle, genel başkan yardımcılarımızla, parti sözcümüzle birlikte ziyaret etmeyi uygun gördük. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız da gün boyunca programımıza eşlik ettiler. Kendilerine de teşekkür ediyoruz. Burası benim Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olarak makam odam. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlarının 83 tane makam odası var. Recep Tayyip Erdoğan'dan bile çok. Onun çok çeşitli yerlerdeki makam odaları hep bahsedilir. Bizim makam odalarımız 81 ilde var. Bir tane mecliste var, bir tane de genel merkezde var. İl başkanlarımız Cumhuriyet Halk Partisi genel başkanlarına illerinde vekalet ediyorlar ve bizim oturduğumuz Atatürk'ten emanet koltuğu burada temsil ediyorlar. O yüzden bir ilde programımız varsa o ilde ve o ilçede mutlaka Cumhuriyet Halk Partisi il ilçe binasına uğruyoruz. Ve hep söylediğimiz gibi burası bizim baba evimiz. Bazen kadın örgütleri diyor ki neden baba diyorsun? Atatürk erkek olduğu için baba evi diyoruz. Kendi memleketimiz, ana kucağımız ama Cumhuriyet Halk Partisi il başkanlıkları, ilçe başkanlıkları bizim baba evimiz. İzmir'de bir yerel seçim yaklaşıyor. Tabii herkes yerel seçimdeki adaylıkları merak ediyor. O iş kendi mecrası içinde ilerliyor. İzmir'e özel herhangi merak edilecek ilave bir şey, ilave bir olumsuzluk falan yok. Ölçme değerlendirmeler devam ediyor ve aynı ölçekteki büyük şehirlerle birlikte İzmir'in büyük şehri de ilçe başkanlıklarındaki, ilçelerdeki belediye başkanlıkları da açıklanacak. O konuda ilave herhangi bir mevzu yok. Ama bir gerçek var. İzmir Cumhuriyet Halk Partisi'nin amiral gemisidir. İzmir Cumhuriyet Halk Partisi'nin sancak gemisidir. O yüzden İzmir'deki seçim sonuçları Cumhuriyet Halk Partisi için her yerdekinden çok daha önemlidir. Bu süreçte tabii Adalet ve Kalkınma Partisi'nin İzmir üzerinde fevkalade manipülatif, sürekli gerçekleri çarpıtan, karalamalarla kampanyalar düzenlemeye çalışmasını şöyle yorumlamak gerekiyor. Kendi güçleriyle bir şey yapamayacaklarını anladıkları için en iyi bildikleri işi yapmaya ve saldırarak ve çirkinleşerek siyaset yapmaya çalışıyorlar. Ama İzmir'de karşılarındaki muhataplar, il başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız, ilçe belediye başkanlarımız, genel başkan yardımcılarımız, milletvekillerimiz İzmir'e yakışır siyasi figürler ve İzmir'e yakışır bir siyasi dille Ve İzmir'e yakışır bir olgunluk ve centilmenlikle bu kampanyayı yürütmeye devam edecekler. Buradaki yerel seçimi bir genel seçim havasına sokup genel seçimlerde olduğu gibi bir takım yalanlara, dolanlara, karalamalara, gerginliklere sığınarak İzmir'i kazanmaya çalışmaları kendi etkisizliklerini, kendi yetkinsizliklerini, kendilerine özgüven eksikliğini gösteriyor. O yüzden biz İzmir'e yakışır bir kampanya yürüteceğimizden, güler yüzlü bir kampanya yürüteceğimizden, İzmirlileri germeyen bir kampanya yürüteceğimizden herkes emin olsun. Bugüne kadar İzmir'de muvaffak olamayanların çirkinleşerek muvaffak olacaklarını sanıyorlarsa bunda aldanıyorlar. En iyi cevabı bir kez daha İzmirlilerden alırlar. Ben ortaokul, lise, üniversitede ve hatta askerlikte İzmir'de bulunmuş birisi olarak Manisa'dan sonra burası benim ikinci memleketim. Kampanya süresince de İzmir'de hem genel başkan sıfatıyla hem de burada yetişmiş İzmir'in bir evladı sıfatıyla beni burada çokça göreceksiniz ve İzmir'de en iyi sonucu hep birlikte alacağız. Ben İzmir İl Başkanımızın şahsında bütün il yönetimimize, bütün örgütlerimize hem teşekkür ediyorum hem başarılar diliyorum. Merhaba, nasılsın?
Bugün Kaya ailesinin başı sağ olsun. Yarenler, dostlar, canlar gelip göz gönül katan herkesten hak razı olsun. Dildeki dileklerinizi, gönüldeki muratlarınızı eli şahı merdan vere.
Uyduk 12 imama, Hazreti Muhammed Mustafa'ya ve onun ehli beytine. Esirgen ve bağışlayan Allah'ın adıyla hamd evrenler sahibi Allah'tır ki o acıyan ve koruyandır. Biz yalnız ona kulluk ve ona ibadet ederiz. Ondan başka ilah yoktur. İlahi ya Rabbi bizi onun yolundan izleyicilerinden eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi sana inandık, sana sığındık, özümüzü dara çektik. Cenab-ı Hakk'ın rahmetine göçen Halise Kaya değerli canım için ettiğimiz duaları dergâh hizmetinde kabul eyle ya Rabbi. Sana ibadet ederiz, senden başka ilah yoktur. İlahi ya Rabbi sen bizi kötü ve kötülüklere koru, birliğimizi daim, canımızın mekanını cennet eyle ya Rabbi.
Onun mevkisi, makamı şimdiden belli. Bundan teselli bulmak lazım.
Mutlaka var.
Başka
Şüphemiz yok.
Başka denecek bir şey yok.
Şüphemiz yok. Elhamdülillah. İnanan insanlarız. Onlar yok. Kıblemiz bir, yönümüz bir. İman kuralası. Ateş düştü yakar yakar derler. Doğru bu söz. Ben kendimi görüyorum, ötekileri görmüyorum. Önlem ne çare. Ya Rabbi. Böylesi. Takdir ilahi böyle görmüş.
أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة ولا تقولوا لمن يقتل في أنكم بشيء من الخوف والجوع ونقص.
Salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin emin ve ala alihi. Bizim için bir imtihan vesilesi olarak ayrı ayrı hediye eyliyoruz. İsal eyleyip haberdar eyle ya Rabbi. Allah'ım bilhassa Allah rızası için El Fatiha me'as salavat.
Allah sabır versin.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.